إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من النار. عن نواس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. Öncelikle Allah Subhanahu ve Teala hamd edelim. Allah Subhanahu ve Teala şükredelim. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesine, sahabelerine, tabi tabinlere Allah'ın selamı ve rahmeti onların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, geçen üç hafta esnasında İmam Nevevi Rahimullah'ın on sekizinci hadisiyle alakalı sizlere aktardım. Hatırlarsanız bu hadisin bölümünde çok neden vardı. Nerede olursan ol Allah'tan hakkıyla korkun. Bir kötülük yaptıktan sonra ardında bir iyilik yap. Ve insanlara karşı güzel ahlakla muamele et. Bu üç bölüm özelliği başka bir hadisle alakalı var. Yani bağlantı bir hadisten. Gene İmam Nevevi Rahimullah'ın kırk hadisinden yirmi yedinci hadisi bağlıdır. Sahabeden Nevvas radıyallahu anh'ın hadisiyle alakalı dedim. Nevvas radıyallahu anh, Nevvas bin Semman radıyallahu anh diyelim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle, şöyle buyurdu. El birru husnul huluk.
Bir kelimesi iyilik, güzel ahlaktır. Günah ise ruhuna gidip gerek seni rahatsız eden ve insanlarla insanların haberdar olmalarından hoşlanmadığı şeydir. Bu hadis kısadır, özdür. Sebebi nedir değerli kardeşlerim? Öz olduğu için. Bu hadisin çok kısa ve net bir hadistir. Kısa ve net olduğu için çok büyük mana taşıyor. Ve bugün değerli kardeşlerim, nasip olursa sadece iyilik üzerine azıcık duracağım. Neden iyilik üzerine durmamız gerekiyor ki konuyu anlayalım. Biz bu konuları anlayamazsak iyilik güzel ahlaktan geliyor ki güzel ahlak sahibi olan bir kişi devamlı iyilik yapan bir kişidir. Şunu anlamamız gerekiyor. Güzel ahlak sahibi olan kişi devamlı iyilik yapıyor. Ama kötü sahibi, yani günahkar olan kişi devamlı kötü ameller yapıyor. Kötü sözler söylüyor. Kötü davranışlar yapıyor. Onun için Müslümanlar iyicene bilmesi gereken nokta budur. Aa, eğer anlayamazsak bu konular üzerine, o zaman ne zaman anlayabiliriz ki iyilikler ahlaktan geliyor. Onun için değerli kardeşlerim, sahabelerden Vabisa bin Mabed radıyallahu anh dedi ki, bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurdu. Sen bir hakkında, bir iyilik hakkında soru sormaya mı geldin? Peygamber de o. Karşıdakine Vabisa bin Mabed'e de o. Sen geldin burayı sadece iyilikle mi alakalı sorasan? Ben evet dedim. Şöyle buyurdu. Sen kalbine sor. Şimdi kişi kalbini biliyor. Karşıdaki kendi kalbini biliyor. Başkası senin kalbini bilmiyor. Bir diyor, iyilik ruhun huzur ile kabul ettiği diyor. Yani ruh huzurla kabul ediyor. Rahatlıyor. Rahatlamanın sebebi iyiliklerdir değerli kardeşler. Göğsünde o sıkıntı varsa, bir topka gibi varsa sor peşim acaba neyden dolayı? O günahlarından dolayı olabilir. Ve bu sıkıntının senin günahlarından kaynaklanabilir. Ve devam ediyor değerli kardeşlerim. Kalbin itminan, bu huzur erme bulunduğu şeydir diyor. Kalbin huzur ettiği şeydir diyor. Ya da bulduğu şeydir diyebiliriz. Günah ise değerli kardeşlerim, dikkat edin. Ruhunda gidip gelen, yani insanın bazen cinler çarptığı zaman insanları okuduğu zaman rukiye, okuyoruz ya onlara. Rukiye.
Onun vücudunda tumba esnasında görüyorsun, bakıyorsun, gidiyor geliyor, gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Aynı bir şekilde görüyorsun onu, acayip sana geliyor. Ruhunda da öyle günahlar gidiyor geliyor. Ve değerli kardeşlerim, devam ediyor, diyor ki göğsünde tereddüt uyandıran şeydir. Göğüs, işte bu göğüs budur bağlı, bu kalptir diyor. Şüpheler de içinde var. Bazen şüpheli adam ruhu böyle bir şeyde noksanlanıyor diyor. Uyandıran şeydir. İnsanlar sana fetva verseler, sana fetva verseler bile sahabe. Bu hadis çok uzundur. Vabid bin Mabed'in. Ama ben kısa bölümünü aldım değerli kardeşlerim. İslam alimlerinden helalla ve haramla alakalı bir kitap yazan İbni Hacer el-Heytemi rahimullah kitabında özellikle şunları anlatır değerli kardeşler. Bu hadisin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özlü sözlerinde, kısa sözlerinden, hatta en özlülerde, en kısalarından. Zira iyilik bütün diyor, hayır amelleri ve bütün iyiliklerin çeşitleri kapsayan geniş kapsamlı bir kelimedir. Neyi kapsıyor değerli kardeşlerim? Bütün hayırla yapacağım bütün amelleri. Onu kapsıyor içisine. Ama sen bir amel yapacaksın, bir iş yapacaksın, insanı zorlayamazsın o işi yapsın. İnsana zorla yaptıramazsın. Sen ancak tavsiye edebilirsin. Bir zorla yaptırma o iş. Tavsiye ediyorsun. Karşıdaki yapırsa onun iyiliğindendir. Belki senin için yapmasın, benim için yapmasın, şunun için yapmasın. Bilsin ki bu iyilik ancak Allah için yapılıyor. Onun için bazen insana öyle bir durum geliyor. Artık bıkkınlık oluyor. Artık sıkıntıya uğraşıyor. Adamın halini o anda soramayız. Neden değerli kardeşlerim? Çünkü iyilik yapan her zaman istiyor iyilik yapsın ama iyilik yapmak istemeyen iyilik yapamaz değerli kardeşlerim. Onun için devam ediyor değerli kardeşlerim. Hayır amellerde ve bütün iyilik çeşitlerine kapsan genel. Adam şöyle diyor. Ben iyilik yapacağım. Mesela örnek, sadaka vereceğim camiye. Caminin ihtiyaçlarına sadaka vereceğim. Abi bırak şimdi be. Şeytan da iyilikten onu men ediyor ya. Bırak şimdi be. Sen neçe para yapacaklar camide. Paraları camide oluşacak. Büyük paralar oluşacak.
Adamın düşüncesi neden değerli kardeşim? Çünkü sadaka malı çoğaltırıyor. Eksiltirmiyor. Hadisini bilmiyor mu? Bu bütün iyiliklerden değil midir? Vereceksen Allah için vereceksin. Yapacaksan amel Allah için yapacaksın. İşte bu senin karşılığını da başa kalkmayacaksın. Resulullah uyardığı gibi Allah Subhanahu ve Teala yaptığın işi başa kalkma. Ben yaptım o ameli. Allah katında ecrimi, mukafatımı alacağımdır. Ben beni bu salih amellerim, yani defterime, salih amellerim defterime yazılmasının sebebi olacak. Onun için değerli kardeşlerim bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Günah ise değerli kardeşlerim bütün kötü amelleri küçüğüyle, büyüğüyle, çirkin işleri kapsayan bir kelimedir. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu iki kelimeyi diğerlerinin karşısında kullanmış ve birinin ötekinin zıddı olarak açıklamıştır değerli kardeşlerim. Dedik bir kelimesi konu kullandı. Bir. El birru husnul huluk. İyilik değerli kardeşlerim. Peki iyilik nedir? Haşe bakalım iyilik nedir değerli kardeşler? Ben karşındaki iyiliğe, kişiye iyilik yapıyorum. İyilik yaparken karşıdakinden ne yapıyorum? Sen kendine özellikle şunu anlaman gerekiyor. Ben karşıdakine iyilik yapıyorum. Tavsiye mi ediyorum bir şey? Yoksa sen o ameli yaptın, tavsiye mi ediyorsun ona? Değerli kardeşim, iyilik, itaat ve doğruluk demektir. Şimdi ne kadar itaat ediyoruz? Ne kadar doğrucuyuz? O en büyük iyiliklerin sebebidir. İtaatı Allah'a ve peygambere. Ve Allah Subhanahu ve Teala ey iman edenler Allah'a ve Resulüne, Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin ve içinizde ulul emire itaat edin. İtaatı Allah'a ve peygambere. Allah burada şartı koştu mu? Allah'a ve peygambere itaat edesen, içinizde olan yönetici, idareci de Allah'a ve Resulüne itaat ettikçe sizlerin hepinizin şartı itaat etmeniz gerekiyor. İster hoşlanın, ister hoşlanmayın. Abdullah İbni Mesud dediği gibi, Abdullah İbni Mesud dediği gibi, cemaatta hoşlanmadığın bir şeyi onu tefrikaya getirme. Adam hoşlanma yöneticiden. Sebebi nedir hoşlanma? E razılığı değildir. O ise o kendi kafasına göre bir yönetici. Senin kafana göre değildir. Biliyorsunuz Muaz bin Cebel'in hadisinle ilim fazileti hakkında onu buraya aktardım burada onu. Ne dedi Muaz bin Cebel? Allah bazı insanları ilim, ilim sebebiyle o derecelerini yetiştiriyor ve onları önder ve imam yapıyor. Sen beni veya şu beni önder yapacak maksat değil. Allah Subhanahu ve Teala insanları seçiyor. Sen ne kadar da desen, ne kadar da yapsan Allah Subhanahu ve Teala seçiyor onları.
İtaatı diyoruz. Konuşuyoruz itaatı. İyiliği konuşuyoruz. Hani iyiliklerimiz? Nerede iyiliklerimiz? Nerede itaatlarımız? Hoşuna geldin mi itaat ediyorsun? Hoşuna gelmedin mi itaat etmiyorsun? Nerede? Peygamberin hadislerini unuttunuz mu? Köle dahi olsa ona itaat etmenizdir. Ama dediğim gibi insanlar özellikle şu hadisi alıyor veya bu ayeti alıyor. Özel insanlar koyun. Bizden sonra değerli kardeşlerim, neslimizden bizden sonra gelecek insanlara itaat edilmeyecek mi? Yöneticilere itaat edilmeyecek mi? Ama böyle bir kafayla oluşan insanlar işte onlar tefrikaya, kötülüğe getirmenin sebebidir. Allah subhanahu ve teala hepimizi korusun bunlardan. Doğruluk değerli kardeşlerim. Doğruluk nerededir? Allah subhanahu ve teala diyor, ayeti okudum daha başında hutbede. Ya eyyühellezine amenuttakullaha ve kulu kavlen sedide. Ey iman edenler! Allah'tan hakkıyla korkun ve doğru söz söyleyin. Eğer doğru söz söylersek, doğrucularla beraber olursak yuslih lekum a'malakum ve yaghfir lekum zunubekum. Allah bağışlayacak bizim neyimizi? Günahlarımızı merhamet edecek. Ve men yuti'illâhe ve resûlehu. Kim Allah'a ve Resulüne itaat eder, fekad fâze fevzen azîme. Büyük bir kurtuluştan kurtuluşa erecek. Biz bunları hatırımıza getirmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. İşte Müslümanlar böyle dine göre olması gerektiğini deniyor. İlim adamlar der ki bir iyilik akraba bağlar gözetmek, lütufta bulunmak, iyilik yapmak, güzel arkadaşlık, güzel geçim anlamında kullanır. İşte itaat anlamında da gelir. Bu hususta güzel ahlak da özeti demektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaten bundan alakalı demiştir. Değerli kardeşlerim, ikinci hutbemizde bu konuyla alakalı devam edeceğiz. Hadis bitiremeyeceğiz bu hafta bu hadisin bölümünden. İnşallah haftaya biiznillah. Burada da dediğim gibi bir bölümü bahsettim. Devam edeceğim ikinci, ikinci hutbemizde. Berekallahu li ve lekum fil Kur'anil Kerim. Nefani la ve yakum bima fihi minel ayati ve zikril hakim. Aqul kavle hâzâ ve estağfirullah li ve lekum ve lisâiril mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimat. Festagfiru innehu huvel gafurur rahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ve değerli kardeşlerim.
İyilik mutlak olarak kullanan güzel bir şekilde davranmak manasında da kullanır. İyilik değerli kardeşlerim, kardeşlerinize karşı, Müslümanlara karşı güzel davranış yaparsanız. Bu, bu iyiliği bahsediyor. Kötü davranış yaparsanız bu iyiliktendirdir, kötülüktendir değerli kardeşlerim. Siz eğer istiyorsanız kötülükleriniz silinsin, iyilik yapmamı, yapmanız gerekiyor. Eğer devam etmek istiyorsanız kötülüklerle o davranışlarınız kötülüğü de devam edecek. Ve insanlara örnek olamayacaksınız. İnsanlar her zaman iyilikle alakalı. Yani hatırlayın Ali radıyallahu anh'a Peygamber aleyhissalatü vesselam dediği gibi sahaberi kötülük yaptığı zaman Resulullah aleyhissalatü vesselam sorduğundan ben iyilik yapacağım. İkinci defa sorduğu zaman iyilik yapacağım. Üçüncü defa sorduğu zaman iyilik yapacağım. Ama biz kötülüğle kötülüğe gidiyoruz. Aysa Resulullah aleyhissalatü vesselam ne diyor? La darara ve la dirara. Zararla zarar karşılamak yoktur. Biz ruhumuzdaki o günahları ya, var ya, hani göğsümüzde geliyor gidiyor, bundan kaynaklanıyor kardeşimize karşı kötü muamele etmemiz değerli kardeşlerim. Anneye ve babaya diğer de iyilikte bulunmak gibi. Anneye babaya nasıl iyilikte bulunmak değerli kardeşlerim? Allah subhanahu ve teala ayette de وَاعْبُدُوا اللّٰهِ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ. Allah subhanahu ve teala diyor. Allah'a ibadet yapın. Ona hiçbir şey ortak koşmayın. Ananıza babanıza iyilik edin. Akrabalarınızı, dostlarınızı, yetimleri, yoksulları. Allah subhanahu ve teala ayetlerde bahsediyor. Şimdi biz iyilik istiyoruz, yapalım. Bakın değerli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi var. Sahabelerden biri geliyor diyor ki, ey Allah Resulü, kime iyilik yapayım? Kime iyilik yapayım? Sizce kime yapacak? Resulullah kime diyecek? Annene. Dedim ki sonra kime? Buyurdu. Babana dedi. Sonra kime? Sonra en yakın olanlara değerli kardeşlerim. İslam budur. İyilik iston yapasan. Annene, babana, akrabalarına, komşularına da dahil. Neden komşularına dahi değerli kardeşlerim? Abdullah İbni Mesud diyor. Resulullah, bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iyilik mi, kötülük mü yaptığında nasıl bilinebilir diye sormuş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Komşularının iyi yaptın dediği duyarsan iyi yapmışındır. Komşular derse iyi yapmışın, yapmışındır diyor. Kötü yaptın dediği zaman duyarsan da kötü yapmışsındır diyor.
Onun için değerli kardeşlerim, bunları çokça dikkat etmemiz gerekir. Diğer görünen ve görünmeyen, gizli ve açık bütün itaatler buna anlamında kullanılır. Allah Subhanahu ve Teala ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Fakat iyilik Allah'a, ahiret günü, meleklere, kitaplara, peygambere iman eden, mala olan sevgisine rağmen akrabalara, yetimlere, muhtaçlara, yoksullara, dilencilere, kölelere verilen, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren, sözleştiğinde zaman sözlerini yerine getirenler, sıkıntıda, hastalık ve savaşın kızdığı zamanlarda sabredenlere yaptıklarıdır. İşte dosdoğru olanlar bunlardır ve takva sahipleri de ancak bunlardırlar. Kimleri saydı takva sahibi değerli kardeşlerim? İmanın şartına saydı. Allah'a, ahiret günü, meleklere, kitaplarına, peygamberlere. Sonra akrabalara, yetimlere, mu, muhtaçlara, yoksullara, dilenciler, kölelere. Sonra namazı saydı, zekatı saydı, söz yerine getirenleri saydı. Bunlar hep takva sahiplerinin oluşturduğu sebeplerdir değerli kardeşlerim. Müslüman yol gösterici Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin birçok hadislerinde Müslümanlara iyiliğin önemini aktarmıştır. Ve bazı iyilikle alakalı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye etmiştir. Umdetul Kari'de Bedreddin el-Ayni kitabında Fethul Bari gibi bir kitaptır. Orada şöyle bir şey kelime kullanıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam'ın tavsiyelerinde diyor ki akrabayı ziyaret etmek, aç olanları doyurmak, aç olanları yani fakir olanları, susuz kalan kimseyi su ikram etmek, Müslüman kardeşinin sıkıntını gidermek, topluca oturan mekanlara gelen yer açmak, Müslüman kardeşleri sevindirmek, Müslüman Müslümanı zalimin elinden kurtarmak, iyiliği yönlendirmek, iyilikler insanları düzeltmeye çalışmak, yardım muhtaç kimseye yardım bulunması, güzel sözle mukabele etmesi, komşuya hediye vermek, hastaları ziyaret etmek, gıybet yapılmasından hoşlanmamak, Müslüman kardeşi, kardeşiyle kucaklaşmak, Allah için sevmek, Allah için bir araya gelmek, Allah için ziyaret etmek, Allah için infak etmek, binene yükünü bindirene yardım etmektir de. Bunlar bütün iyiliklerdendir değerli kardeşler. O zaman Allah Subhanahu ve Teala iyiliklerde derken ne de o? Ve taavanu alel birri ve takva.
İyilikte ve takvada yardımlaşın. Allah Subhanahu ve Teala bahsediyor. İki kelime kullandı. Takva ile birlikte kullanmış. Takva Yüce Allah'ın emrettiklerini yerine getirmek, itaat etmek ve yasaklarından kaçınmak anlamına gelir. İşte iyilik farzlarını yerine getirmek. Takva da yasaklarından kaçınmak anlamında gelir. İki şey değerli kardeşim, son hutbeyi bitiriyorum. Bu ayetin hakkında Kurtubi diyor, dikkat edin. İyilik ve takva üzere yardımlaşmak çeşitli şekilde olur. Alim olan kimsenin ilim ile insanlara yardım edip onları öğretmesi icabet eder. Alim olan, bilgi sahibi, hoca olan kişi insanlara o ilmi aktarılması. Zengin olan insanlar malıyla yardımcı olur. Hangi zengin malıyla yardımcı olacak? Ne üzerine? Biz örnek verirse Ebu Bekir'in malından, Ömer'i malından yardım etmiş. Biz neyle yardım ediyoruz? Kimlere yardım ediyoruz? Ve nerede yardım ediyoruz? Bunlar uzaktır değerli kardeşlerim bizden yapılan amellerden. Kahraman olan kimse de Allah'ın yolunda gösterdiği kahramana yardımcı olur. Ve Müslüman tek bir el gibi birbirine destekleyen kimseler olmalıdırlar. Onların en, müminlerin kanları birbirine denktir. Onların en aşağıda olanlar dahi onların sorumlulukları yerine getirmeye çalışır. Onlar kendileri dışında kalanlara karşı tek bir el gibidirler. Haksızlık yapanlar yüz çevirmek, ona yardımcı olmak, terk edip içinde bulunduğu durumda da onu döndürmek icabet eder değerli kardeşlerim. Bakın Ayşe radıyallahu anh'ın olayından bitireceğim. Resulullah'a soruyor. Dikkat edin. Ve Ayşe naklediyor ki Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle de, de dua yapıyor. Allah'ım beni iyilik yaptığı zaman sevinç duyan, yani iyilik yaptığı zaman sevineyim. Kötülük yaptığı zaman da bağışlama dileyen kullardan beni eyle. İyilik yaptığı zaman değerli kardeşlerim sevincim olacak ben. Ben seviniyorum. Neden seviniyorum? Ben iyilik yaptığımız için seviniyorum. Kötülük yaptığı zaman pişmanlık duyayım, bağışlama dileyelim Allah Subhanahu ve Teala'dan. İşte bunlar değerli kardeşlerim, iyilikler daha ötellikte hafta inşallah göreceğiniz ki güzel ahlaktan gelmektedir. Allah'ım Azze ve Celle bize her zaman hayırlı ameller nasip etsin inşallah. İyilikte ve takvada yardımlaşan kullardan bize eylesin. Allah Subhanahu ve Teala kalbimize imanı, ihlası, zuhdu yerleştirsin. Kalbimize her bir kötülük versin. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun ve aqimus salat.